Şampiyon takım Ankara Halı Saha Ligi'nde günün ilk maçının ardından Haddini Bilbao oyuncuları Ferhat ve Batu, ayrıca Aksu Turizm Kulüp Başkanı, C E O'su, kurucu üyesi her şeyi İsmail Aksu yanımızda. Bugün Aksu Turizm farklı kazandı. Haddini Bilbao maçın ilk yarısında çok güzel bir mücadele gösterdi. İkinci yarıda kırılma anlarında adeta kırıldılar diyebiliriz. İlk söz hakkını Ferhat'a vermek istiyorum. Evet Ferhat, bugün mağlup oldunuz. Neler söylemek istersin maçla ilgili?
Takımca kötüydük. Pas yapamadık, biraz anlaşamadık. Rakip de iyi toparlanmış dünkü maçtan dolayı. Takımca kötüydük, yenildik. Yapacak bir şey yok. Herkesin ayağına sağlık.
Güzel maçtı. Ee, çok güzel top oynadılar. Gençler de gayet e, diksiyonları falan güzel. Ayağı falan iyi, güzel top oynuyorlar. Geçen e, yenilmiştik tabii ki. Bunu e, yenilme esnasında bu maç e, gerçekten iyi maç olacağını düşünüyordum zaten. Güzel maç oldu. Galibiyetle ayrıldık. Arkadaşlara da bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim. Teşekkür ediyorum.
Abi karşıdaki abilerimin ayağına sağlık. İyi mücadele ettik abi. Bir de yorgunduk biz. Bayağı bir yorgunduk. Hemen hemen bir haftadır maç yapıyoruz her gün. Hayırlısı diyelim abi ya. Bundan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız.
İki takım oyuncularına da teşekkür ediyorum. Benim eklemediğim, eklemek istediğim bir şey var. Ee, bu maç Haddini Bilbao her ne kadar kaybetmiş olsa da zaten ligde kaybetmeyen hiçbir takım yok. İlerleyen maçlarda eminim ki yani sadece bir beş maç civarı bir zaman diliminde Haddini Bilbao direkt ilk sıralara yerleşecektir. Onlara açıkçası fazlasıyla güveniyorum. Oynadıkları futbol fazlasıyla güven veriyor ve hayırlı akşamlar diliyorum.